Merhaba, Finlandiya'nın Lahti şehrinden tekrar herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugünkü videomun konusu Finlandiya'da yaşam, nasıl bir yerde yaşıyorum, şehir düzenlemesi, buradaki sitelerin nasıl planlandığı, kuralları gibi konularda sizlerle konuşmak istiyorum, göstermek istiyorum. Türkiye'de neyi yanlış yapıyoruz, burada doğru olan nedir veya burada yanlış olup da Türkiye'de doğru olan nedir gibisince kendi yorumlarımı, analizlerimi, fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım bu videom sizin için yararlı olur. Bu tür videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olarak bu tür videolardan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medyada paylaşırsınız. Eğer bu videoyu da beğenirseniz beğendim butonuna, beğenmezseniz beğenmedim butonuna basarak bana fikirlerinizi yansıtabilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa bu videoyu da sizlerin izlemesini isterim elbette. Şimdi hem gezeyim hem de size etrafı göstererek fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi gidelim. Öncelikle bugün hava yirmi bir derece, güzel, serin bir hava var.
Hafif yağış olmuş. Yerler yer yer daha ıslak. Siz de belki görebiliyorsunuzdur. Finlandiya'nın yazı bu şekilde. Ama çok güzel. Ben size şimdi etrafı göstererek fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Nasıl bir yerde yaşıyoruz? Sadece ben mi böyle bir yerde yaşıyorum yoksa insanlar nasıl bir yerde yaşarlar burada? Onun hakkında sohbetimize başlayalım diyorum. Önce bir yaşadığım siteyi göstereyim. Sitede yaşıyorum. Apartman daireleri var. Yapı olarak o şekilde. Herhalde üç ya da dört bloktan oluşan bir site burası. Şöyle blok iki bloğunu gösterdim ben size. Ve bahçeler geniştir. Hakikaten geniş. İleride bakınız araçların olduğu yerde park yerleri vardır. Yeterince park yeri vardır. Onu özellikle söylemek isterim. Sonra da sonra da şöyle yukarıda görüyorsunuz mu bilmiyorum. Orada da park yerlerimiz vardır bizim, yeterince olmak zorundadır. Yani burada şehir planlaması Türkiye'ye göre çok çok iyidir. Hiç kimse demesin Türkiye'de yer mi var vesaire mi var. Ben onu kabul etmiyorum. Burada yollar arabalarla dolu değildir, araçlarla dolu değildir. Burada her şey düşünüldüğü için bu tür sorunlar, park yasağı sorunları veya dörtlüleri yakan, arabasını bırakan kimseyi bulamazsınız burada veya kaldırımlarda öyle bir sorun yoktur. Çünkü yeterli derecede, yeterli derecede park yerleri vardır burada. Halbuki ortalama tahmini bir rakam atıyorum. Çünkü bu ülkede arabasız hiçbir yere gidemezsiniz. Mesafeler Türkiye'ye göre çok uzundur. İşe gitmek için eğer vardiya işi ise genelde öyledir. Çoktur vardiya işi bu ülkede. Kendi aracınızı kullanmak zorundasınız. Niye? Çünkü o zaman otobüs vesaire gibi iş saatlerinde ulaşım aracı bulmanız mümkün değil genelde. Giderken bulursunuz, gelirken bulamazsınız. O yüzden araç sayısı çok fazladır burada. Hatta ben internette bulabilirsem sizin için bu beş buçuk milyon nüfuslu bir ülkede ne kadar araç var onu da unutmazsam sizlerle paylaşmak isterim. Bakınız bu diğer bir site, komşu sitemiz bizim gördüğünüz. Bu benim yürüdüğüm yer yaya kaldırımı ve bisikletler için.
Ve şöyle çeviriyorum yavaşça kameramı. Ormanın kenarındayız. Burası şehir merkezine dört ya da beş kilometre uzaklıkta. Yani şehirdeyiz. Şehir merkezi dediğim çarşı. Çarşıda Türkiye'ye benzer yan yana apartmanlar, siteler falan vardır ama bu da sizi yanıltmasın. Dış cepheden görürsünüz ki hiç park yeri falan yok. Onların da iç bahçeleri. Yeterince araç park yeriyle doludur. Onu da söylemek isterim. Kesinlikle göründüğü gibi değildir. Şehir merkezinde çarşıda olan araçlar ise çarşıda işi olanların araçlarıdır ya da işe gelmiştir, büro çalışanıdır vesairedir. Yani aşırı bir yüklenme olmaz şehir merkezlerine ülkemizde olduğu gibi. Şimdi ülkemizde yapılan bir hata var. Her şeyi hükümetten sorumlu tutuyoruz. Orada bence bir hata yapıyoruz. Ben onu bir konu olarak burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Park yerlerimiz bu şekildedir burada arkadaşlar. Diğer park yerimizi gösterdim. İleri doğru, yola doğru yürüyorum. Yolda hiçbir tane araç, park etmiş araç göremeyeceksiniz. Onu da dikkatinizi şimdiden çekmek isterim. Ağır ağır yürüyelim diyorum. Şimdi hükümeti her şeyde hükümeti suçluyoruz ve bir de kişileri çok suçluyoruz. Cumhurbaşkanı suçluyoruz. Ee, doğru. Prensipte doğru. Ama asıl sorumlu uygulamada, icrada olan kişiler olduğunu unutuyoruz. Tabii biz de istiyoruz ki sanki baba oğlunu terbiye verir gibi o da gitsin terbiye versin diyoruz. Bu o kadar kolay bir şey değil. seksen beş seksen altı milyonluk bir ülke eğer temeli de düzgün atılmadıysa mümkün değil. Bir yerden yaparsın, bir yerden bozulur. Ve bu böyledir. Bu iyi niyetli kişilere Allah sabır versin, güç kuvvet versin diyorum. Çünkü ülkemizde ben gördüğüm kadarıyla büyük sorunların büyük bir kısmı Bizim şehir düzenlemelerinin çok berbat olması ve burada menfaatlerin olmasından dolayı ard arda hataların yapılması. Gene bizim sitenin bakın arka tarafta bahçesinde gene park yeri varmış. Ben bunu yeni fark ettim, görüyordum ama yeni fark ettim. Yani yeterince park yeri var. Bu ülkede neredeyse her eve iki araba düşer dediğim gibi. Eş, koca ve eş, eşlerin birer tane araba olması neredeyse zorunlu gibidir. İş yerleri belli bir başlı yerlerde de değildir genelde. Dağılmıştır. Ülkenin her tarafının gelişebilmesi için köy yerlerinde bile fabrikalar vardır burada. Devlet bunları teşvik etmiştir. Bu şekilde oralarda vardır ki göç önlensin. Şehirlere göç önlensin diyerek herkes oturduğu yerde, yaşadığı yerde iş sahibi olabilsin diyerekten. Şimdi şöyle yoldayız. Belediye otobüsü de geliyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama normal yolda hiçbir park etmiş araba göremezsiniz. Yolun karşısında diğer başka bir site var bakın. Bu şekilde. Elektrikli otobüslerimiz varmış. Onu da göstereyim bahaneyle size. Elektrikli bunlar. Öyle yazıyor en azından. Şarjlı galiba. Akülü. Bilmiyorum bu marka tanıdık bir marka mı? Türkiye'de de otobüs yapıldığını duydum. Umarım Türk otobüsüdür. Evet, arabalar geliyor gidiyor görüyorsunuz. Park yapan araba yok şeyde, yolda. Dörtleri yakıp duran da yok. Hangi yöne gideyim diye düşündüm. Bilemeyeceğim gösterebilmek için. Ama ben şöyle gideyim. Neyse konumu geri geleyim. Türkiye'yi eleştirmek istiyorum. Belediyeleri eleştirmek istiyorum özellikle. Niye belediyeleri eleştirmek istiyorum? Çünkü belediyeler istediklerini yapıyorlar. Her şeyi onlar bozuyorlar ve bozmuşlar. Gelen de düzeltemiyor bir şeyi düzeltirken. Çünkü geçici çözümlerle yaptığı için bir şeyi başka bir şeyi bozup gidiyor. O yüzden Türkiye'deki şehircilik içler acısı diyorum arkadaşlar. Çok kötü. Siz de düşünün, karşılaştırın. Sizin bir arsanız olduğunu düşünün. Bir metrekareye, elli metrekareye ev yapmak için, birkaç daire alabilmek için Neler yapıyorsunuz? Ve böyle yapınca da belediye her tarafı konut, evle doldurduğu için, araçları düşünmediği için, ulaşımı düşünmediği için, acil durumlarda nasıl ambulans gibi, itfaiye gibi araçların gelip yardım getirebileceğini düşünmediği için maalesef sokaklarımız dar, geniş olan sokaklarımız, sokaklarımız ise şeyle dolu, araçlarla dolu, park etmiş araçlarla dolu. Bakın normal yol burası arkadaşlar. Burası da yaya kaldırımı, nereden yürüyorsa diğeri de yol. Ve ben şehirdeyim. Artık üç beş kilometre çarşıya uzaktayım. Her taraf konutlarla dolu yani. Ve insanın yaşam kalitesi nasıl da yüksek burada. Nefes alabiliyor. Egzoz gazıyla boğulmuyor. Çünkü Türkiye'de çok gereksiz yere motorlar çalışır, çalıştığı için park yeri arıyorsun vesaire arıyorsun veya dörtlüleri yakıyorsun, orada bekliyorsun çalışır durumda. Veya kavşaklarda gereksiz ışıklandırma. O kadar bizim hayatımızı etkiliyor ki bunlar. Biz bunun farkında değiliz. Şehircilik arkadaşlar. Birçok yöremiz bizim neredeyse yeniden inşa edildi gibi. Yani yeni yerler büyüdüler. Özellikle böyle turistik yerler büyüdüler. Hakikaten beton yığınına çevirdik biz oraları. Zeytinlikler, arsalar. Belediye bunu şehir planlaması yaparken e hadi eski bir hatalar yapıldı da yeni yerlerde aynı hataları niye devam ettirirler? Ben onu da anlamış değilim. Bu hataları hala daha devam ettiriyorlar. Türkiye'de Kuşadası'nda yazlık sitelerde bile öyle. Bir ambulansın, itfaiyenin o oraya yardım getirebilmesi için kapılar kırılır, arabalar çektirilir. Ya saniyelerdir burada önemli olan o kişinin hayatı için bazı durumlarda. Ve hep de deriz, sen de olabilirsin aynı durumda yardıma ihtiyaç. Senin kardeşin, annen, baban da olabilir deriz ama biz öyle bir milletiz ki ambulansa bile yol vermeyen bir milletiz yolda. Adam niye yol vermiyor? Çünkü ambulans sirenleri yakıyor boş. Çabuk gidebilmek için yapıyor diye duymuş bir yerden. Eşşoğlu eşek, öyle derim ben o adama. Yol vermemek için bir sağına bir soluna geçiyor önünde.
Olamaz böyle bir düşünce, bir zihniyet. Yapanlar olabilir bunu ama sen o aracın içinde hakikaten hasta olup olmadığını nereden biliyorsun? Böyle olmaz ya, böyle zihniyet olmaz. Şöyle yürüyeyim ben şöyle. Ben size gösterdim kısa bir şekilde yolumuzu. Park, hiçbir park eden araba olmadığını da gördünüz. İki site arasında şöyle bir orman var. Patikadan yürüyelim sizle beraber. Siz de hem bu manzaranın zevkini çıkarın hem de Türkiye'deki şehirleşmeyi düşünün diyorum. Türkiye'deki şehirleşme maalesef hükümetlerin de suçu var bunda ama en büyük suçlu belediyeler, seçtiğimiz kişiler. O yöreden olduğu için o kişiler, belediyedeki encümenler vesaireler kendi menfaatleri için kullanıyorlar. Encümen olarak seçilen kişiler, büyük inşaat firması olan kişiler imar açıyorlar bazı yerlere. Oradan nemalanmak için yapıyorlar bunu. Elbette imara açılsın ama yaptıkları, düzenledikleri şeyi düzgün yapsınlar. İmara açılan yerler var. Planlı programlı buradaki gibi yapsınlar. Adam şöyle bir mantık var. Ben buraya diyor elli tane ev yapacağıma yüz elli tane ev yaparım. Öyle daha çok para kazanırım mantığında olunca maalesef böyle oluyor. Benim yaşadığım site de öyle. Türkiye'de o mantıkla yapmışlar. Daha ucuza gelsin demişler ama yaşam kalitelerinden ödün vermişler. Daha fazla ev ko göt götünü affedersiniz koymuşlar ne? Bu defa yoldan almışlar, oradan buradan almışlar. Dediğim gibi hiçbir yaşam kalitesi yok. İtfaiye de giremiyor. Ambulans da giremiyor. Sen bile giremiyorsun. Özel hayatında kalmıyor çok yakın olduğunuz için birbirinize, komşularla. Bu defa ne oluyor? Park yerini, park yeri düşünülmemiş. Park yeri yüze, yüz, yüzünden komşunla kavga ediyorsun. Burası herkes bir yere park yeri olarak sahiplenme kalkıyor. Ve biz aramızda kavga ediyoruz. Karşıdan da seçtiğimiz insanlar seyrediyor, gülüyorlar. Bu mecazi anlamda kullandım bunu. Yani bütün suçlular onlar. Onu anlatmak istedim sizlere.
Arkadaşlar belediyeleri sıkıştırın. Biz de suçluyuz. Niye? Ruhsatsız. Bazı evlerimizde de genişlemeler yapıyoruz, ekler yapıyoruz. Ruhsatsız, yani izin almadan arkadaşlar. Bazı kelimeleri de biz düzgün kullanmadığımız için birbirimizle de anlaşamıyoruz. Böyle olunca herkes kanunsuzluk, kuralsızlıklarla yaşamak zorunda kalıyor. Belediye zaten belediyedekilerin derdi kimseye dokunmayalım yoksa bir dahaki seçimlerde oy alamayız derdindeler. Böyle de olunca işte Türkiye'deki şehir manzaraları ortaya çıkıyor. Böyle bir şey de bugünkü konum. Siz ne diyorsunuz? Sizin bir tarlanız, bahçeniz, arsanız var. Belediye ev yerine size yeterince ücret verse siz evden vazgeçer misiniz? On daireden vazgeçer misiniz? Buna ne, niye çözüm bulmaz belediyeler anlamıyorum. Elbette herkesi memnun etmek istiyorlar ama herkesi memnun edemezsiniz. Maalesef. Bu mümkün değil. Arkadaşlar isterdim ki bu ormanın mis gibi kokusunu siz de hissedebilirsiniz, koklayabilirsiniz. Mis gibi kokuyor. Biraz yağmur yağmış, nemle karışık. Güzel kokuyor. Ve bir de aslında terledim de. Fazla da oyalanmak istemiyorum burada. Tam bu havada sineklerin, sivrisineklerin, yakarcaların, böceklerin havası. Çünkü yağmur yağınca yaprakların arasından rahatsız oluyorlar büyük ihtimalle. Yer arıyorlar. Onu bilemeyeceğim ama etrafımda birçok sineğin dolaştığını ben görüyorum. Çıplak olan kollarım vesaire bacaklarımdan yemeye çalışıyorlar beni. Ben buradan bir an önce gitmem lazım, çıkmam lazım. Hakikaten oh, bu ağaç fırtınada kırılmış. Eski bir ağaç çürümüş. Atik. <laughs> Ölmüş ama yıkılmamış.
Kurumuş. Ölmüş yani. Kurumuş. Bir şekilde neden öldü bilmiyorum. Bir şekilde ölmüş ağaç. Ömrünü tamamlamış. Ayaklarımdan yemeye başladılar arkadaşlar. Ben şuradan şu patikadan kestirmeden gitmek isterim. Ha bir de şu şeyi gördüm arkadaşlar, aklıma geldi. Ee, onu başka bir videomda anlatayım ben size. Konu olarak onu seçmek isterim. Bakın, e, köpekler için parklar vardır burada, sosyalleşmeleri için. Şehrin bazı bölgelerinde bunlar mümkündür. Neyse. Böyle bir konuyla sizin karşınıza çıkmak istedim. <coughs> Özür dilerim. Türkiye'deki belediyecilik işler acısı. Biz hükümeti suçluyoruz. Belediyeler arada kaynayıp gidiyorlar. Bunun farkında mısınız? CİMER'i kullanın arkadaşlar. Özellikle CİMER'i kullanın. Sıkıştırın bu kişileri, kurumları. Görevlerini yapsınlar. Periyodik olarak yapmıyorlar görevlerini. İşin kolayını bulmuşlar, otomatiğe bağlamışlar. Para yok. Hükümet para vermiyor vesaire deyip işin içinden çıkıyorlar. Ve bütün şeyi, okları hükümete saplamaya çalışıyorlar ve saplatmaya çalışıyorlar. Bunun farkına varın. Hükümet sorumludur ama belediyeler baş sorumludur. Onu da belirtmek isterim. Böyle bir video yaptım sizler için. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basın. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medyada paylaşın. Kanalıma abone değilseniz ve bu tür videoları seviyorsanız, ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olunuz. Sizden bunu rica ediyorum. Her zamanki cümlelerimle bitirmek istiyorum videomu. Mutlu olun, aktif olun, iyimser olun. Söyleyene değil, söylenene bakın ilk önce. Sorgulayın, düşünün. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.